Esma ormanda yürüyüşe çıkmıştı. Öğleden sonra eve dönmeye karar verdi ama yürürken kaybolduğunu fark etti. Bir cadının evine rastlayana kadar ormanda dolaşıp durdu. Oradaki kara kediyi sevdi ve cadıdan kendisini eve götürmesini istedi. Cadı bunu kabul etti. Fakat önce Esma'nın ona yardım etmesi gerekiyordu. Cadı farklı yerlere açılan birkaç tane sihirli geçit yaratmıştı ve buralarda yapması gereken bazı şeyler vardı. Ancak kendisi oralara seyahat edemeyecek kadar yaşlı ve bitkindi. O yüzden bunu Esma'nın yapmasını istiyordu. Esma'nın kabul etmekten başka şansı yoktu. Ama siz ona bu süreçte yardım edebilirsiniz. Esma geçide girdi ve geçit onu Antik Mısır'a götürdü. Esma'nın burada Firavun'un hazine mağarasındaki sihirli bir kupayı alması gerekiyordu. Ancak önce oraya gitmeliydi. Kızın mağaraya girebilmek için kapının kilidini açması lazımdı. Hierogliflere bakın ve farklı olanı bulun. Tamam, işte farklı olan bu. O kadar da zor değildi. Birinci kilit açıldı. Şimdi yine farklı olanı bulmanız gerekiyor. Dikkatli bir şekilde bakın. Evet, işte buradaydı. Harika bir iş çıkardınız. Şimdiden 5 kilidin ikisi açıldı. Pekala, şimdi birkaç türde hieroglif var ama içlerinden bir tanesinin eşi yok. Bakalım onu bulabilecek misiniz? Bakın, tam buradaydı. Yeni bir tane daha geliyor ve göreviniz yine aynı. Farklı olan buydu. Bir kilit daha kaldı. Dikkatli olun arkadaşlar. Evet, işte buradaki farklı. Sonunda Esma içeri girmeyi başardı. Ancak o kupayı almadan önce başka bir şeyler yapması gerekiyordu. İlerledi ve karşısında kilidini açmak zorunda olduğu bir kapı daha gördü. Bu iki resme bakın ve Esma'nın aralarındaki bir farkı bulmasına yardım edin. Bakın, tam buradaydı. Evet, ikincisiyle devam ediyoruz. Şimdi iki tane fark var. İkisini de bulmaya çalışın. Burada ve burada. Tamam, bu kapı için son kilide geldik. Şu an 3 fark var ve Esma'nın hepsini bulması lazım. Sizin yardımınıza ihtiyacı var. Ne diyorsunuz?
1, 2 ve 3. Kapı yavaşça yana kaydı ve Esma kendisini dar bir koridorda buldu. Neyse ki sadece bir yol vardı. O yüzden nereye gitmesi gerektiğini biliyordu. Ancak bir süre sonra karşısına başka bir kapı çıktı. Kapının yanında 4 tane heykel vardı. Bir kedi heykeli, bir Sphinx heykeli, bir Horus heykeli ve bir de Anubis yani ölüler tanrısı heykeli. Esma'nın kapıyı açmak için heykelleri doğru şekilde yerleştirmesi gerekiyordu. Neyse ki bir ipucu verilmişti. 1. Anubis, Sphinx'in solunda ve kedinin sağında. 2. Kedi Anubis'in yanında. 3. Horus ortalarda bir yerde. Esma'nın bu görevi yerine getirmesine yardım edebilir misiniz? İşte Anubis burada ve kedi onun solunda olmalı. Sphinx ise sağda bir yerde olmalı ki hem kedi hem de Anubis onun solunda kalsın. Ancak elimizde bir de Horus var ve kendisinin ortada bir yerde olması gerekiyor. O halde Sphinx ile Anubis'in arasında olmalı. Yani doğru sıralama şöyle. Kedi, Anubis, Horus ve Sphinx. Kapı açıldı ve Esma kendisini binlerce meşaleyle aydınlatılan büyük bir odada buldu. Bu odada bir sürü altın vardı. Ancak Esma'nın sadece cadının söylediği kupayı alması gerekiyordu. Köşede bir sandık duruyordu. Esma onu açınca sandığın içinde iki tane kupa olduğunu gördü. Bunlardan biri gerçekten sihirli olan Mısır kupasıydı. Diğeri ise günümüze ait sahte bir kupaydı. Hangisinin gerçek kupa olduğunu bulabilir misiniz? Soldaki kupanın üstündeki çizimlere bakın. Onlardan birinde bir tren olduğu görülüyor. Ancak o zamanlar tren diye bir şey yoktu. Yani eski Mısırlılar bir tren çizmiş olamazdı. Buysa gerçek kupanın sağdaki olduğu anlamına geliyordu. Sonra etrafını mor bir duman sardı ve Esma 2 saniye sonra kendisini cadının evinde buldu. Kız kupayı cadıya verdi. Fakat hala yerine getirmesi gereken başka görevler kızı bekliyordu. Cadının şimdi de geçmiş zamanlarda yetişen bazı bitkilere ihtiyacı vardı. O yüzden Esma'ya bazı çizimler verdi ve Esma yine ortadan kayboldu. Çimlerde otlayan dinozorlar olduğuna göre Esma bayağı geçmişe gitmişti. Ancak oyalanmadan işe koyulması gerekiyordu. Herhalde cadının sadece siyah mürekkebi vardı. O yüzden kızın bitkileri gölgelerine göre belirlemesi gerekiyordu. İşte birincisi. Doğru bitki hangisi olabilir? Evet, işte bu. Sıradakiyle devam ediyoruz. Onu görebiliyor musunuz? Hemen buradaydı. Harika gidiyorsunuz. Üçüncüyü bulabilir misiniz? Bu çok daha zor ama bunu yapabilirsiniz.
Evet, bu. Hadi bakalım seviyeyi arttırıyoruz. Buna ne dersiniz? İşte buradaydı. Bir tane daha bulursa Esma, of hayır, çizim yok oldu. Çok hızlı bir hayvan onu Esma'nın elinden kaptı ve kaçıverdi.
Uh-oh.
Esma hayvanın peşine düşmek zorundaydı. Yaratığın ne tarafa doğru gittiğini söyleyebilir misiniz? Bakın, ortadaki yolun yanında büyüyen ağaç hala sallanıyor. Sanırım Esma da o tarafa doğru gitmeli. Kız ormanın derinliklerine doğru gitmeye başladı. Ancak kısa bir süre sonra nereye gittiğini hiç bilmediğini fark etti. Ona yardım edebilir misiniz? Bakın, şurada pati izleri var. Gerçi bu izlerin hepsi birbirinden farklı.
Uh-oh.
Demek ki doğru izlerin hangileri olduğunu bulmanız gerekiyor. Önceki yolda gördüğünüz pati izlerinin neye benzediğine dikkat etmiş miydiniz? Evet, işte doğru olan izler bunlar. Yani Esma da soldan gitmeli. Heh, işte burada. Şansımız var ki bu dinozor çok büyük değil. Ayrıca umalım da insanları yemiyor olsun. Esma'nın o kağıt parçasını geri alması lazım. Ama karşılığında dinozora bir şey vermesi gerekiyor. Peki sizce hayvana ne sunabilir? Kız bu dinozorun ne yediğini bilmiyor. Ancak hayvan o kağıt parçasıyla ilgileniyordu. Esma zaten ilk 4 bitkiyi toplamış olduğuna göre artık bunların çizimlerine ihtiyacı yoktu. Neyse ki dinozor da bire karşılık 4 tane alma fikrini mantıklı buldu. Evet, sorun çözüldü. Tamam, son bir bitki kaldı. Bakalım onu bulabilecek misiniz? Evet, hemen buradaydı. Bravo. Esma'nın etrafını yine mor bir sis kapladı ve kız kendisini birden cadının evinde buldu. Ancak hala iki yolculuğa daha çıkması gerekiyordu. Şimdi alması gereken şey Amaral'dı. Amaral, 2157 yılında keşfedilecek değerli bir metaldi. Yani evet, Esma bu sefer geleceğe gitti. Metali çalmasına gerek yoktu. Çünkü Esma onu kazanabilirdi.
Uh-oh.
2172 yılında sevilen bir beyin testi oyunu vardı. Esma oraya gidebilir, ücretini ödeyebilir ve oyuna katılabilirdi. Kazanırsa hem parasını geri alacak hem de o küçük amaral parçasına kavuşacaktı. Ama önce biraz para bulması lazımdı. Ayrıca bu 100 dolarlık bir madeni para olmak zorundaydı. Etrafa bakın. Belki kıyıda köşede bir madeni para kalmıştır. Evet, bankın önünde bir madeni para var. Herhalde birisi düşürmüş olsa gerek. Bence Esma'nın onu almasında bir sakınca yok. Ne de olsa oyunu kazanırsa yerine geri koyabilir. Esma oyun alanına giderken tuhaf bir şey gördü. Bu oyunculardan hangisinin insan olmadığını söyleyebilir misiniz?
Bu üçüncü oyuncu insan değil. Bakın, yeşilimsi bacakları var ama diğer oyuncular çizme giyiyor. Esma madeni parayı koydu ve oyun başladı. Vay canına, ne şanslı. İlk soru 21. yüzyılın başlarındaki pop kültüründen geldi. Esma'nın emojilere bakarak filmleri tahmin etmesi gerekiyordu. İşte ilki. Bu hangi film? Harry Potter. Siz ne dersiniz? 2172 yılında insanlar bu filmi hala seyrediyor olacak mı? Neyse, sıradakiyle devam ediyoruz. Doğru, bu film Karayip Korsanları. Pekala, işte bir tane daha geliyor. Güzel bir aşk hikayesi. Elbette ki bu filmin adı Not Defteri. Devam ediyoruz. Arabalar, robotlar. Bu Transformers filmi. Televizyon dizilerine ne dersiniz? Ha, bu çok kolaydı. Stranger Things dizisi. Tamam, sıra sonuncuda. İnsanlar bu diziye bayağı takıntılıydı. Evet, Squid Game. Esma 6 sorunun 6'sını da bildi. Aferin ona. Sıra matematiğe geldi. Denklem bu. 101 eksi 102 eşittir 1. Bir haneyi oynatarak denklemin doğru olmasını sağlayın. Tamam, bu basitti. Esma sadece 2'yi yukarı doğru kaydırarak 102 sayısını 10'un karesi yaptı ve 10 kere 10 100 eder. Artık denklem 101 eksi 10'un karesi yani 100 oldu. Buysa kesinlikle doğru cevaptı. Esma neredeyse başarmak üzere. Sadece bir adım daha kaldı. Ödülünün olduğu kasayı açması gerekiyordu. Ancak iki sayı eksikti. Hangi sayıların eksik olduğunu söyleyebilir misiniz? Şimdi sıralama şöyle gidiyor. 27, 37, sonra aşağıda da 57 ve 67. Demek ki buradaki eksik sayılar 1 ve 4 olmalı. Bu durumda şifre 7 ile biten, artarak sıralanmış iki haneli sayılardan oluşuyor.
İşte oldu. Esma Amaral'ı aldı. Madeni parayı aldığı yere geri koydu ve doğruca cadının evine geri döndü. Son görevi ise cadının gizli düşmanı Drakula'yı ziyaret etmek ve cadının eski kolyesini ondan geri almaktı. Cadı parmaklarını şaklattı ve Esma saniyeler sonra kendisini karanlık bir koridorda buldu. Drakula'nın kalesinde olmalıydı. Evet, o da buradaydı. Gerçi aslında karşısında 3 tane Drakula vardı. Hangisinin gerçek Drakula olduğunu anlamasında Esma'ya yardım edebilir misiniz? Gerçek olan sağdaki Drakula. Bakın, gölgesi olmayan tek Drakula o. Demek cadı eski kolyesini alman için seni gönderdi. Pekala, oyunları ben de severim. Sana onu alman için bir şans vereceğim. Ama tek bir şansın var. Eğer başaramazsan sonsuza kadar benimle kalırsın. Bak, burada 3 tane kafatası var. Kolye onlardan birinin içinde. Bugün keyfim pek yerinde, o yüzden sana bir de ipucu vereceğim. Kolye birinci kafatasında, ikinci kafatasında değil ve birinci kafatasında da değil. Tuhaf mı geldi? Çünkü iki kere yalan söyledim. Şimdi doğru kafatasını bulmak için tek bir deneme hakkın var. Sizce kolye hangi kafatasında olabilir? Kolye birinci kafatasında olsaydı o zaman iki tane doğru bir tane de yalan söylemiş olurdu. Üçüncü kafatasında ise yine iki tane doğru olurdu. İkinci kafatasında ise iki tane yalan söylemiş olacağına göre kolye kesinlikle orada olmalıydı. Ve cevap doğru çıktı. Drakula bundan pek memnun olmadı ama Esma mor dumanın içinde çoktan kaybolmuştu bile. Bütün görevleri tamamladığına göre de artık evine dönebilirdi.